Şu üç tane haşhaşlı arkadaşlar. Şura ıspanaklı. Burası böyle fırdılayın peynirli. Üç çeşit burada malzeme var. Şimdi haşhaş edeceğim bak yüzüne. Bunun yumurta olmuyor bunun yüzüne. Haşhaş edeceğim şöyle haşhaşımı özledim. Bismillahirrahmanirrahim. Fırınımı da yaktım. 180 derecede pişireceğim can bacılarım. Mayalı bu yumuşacık olur, çıtır çıtır olur üstleri de. Hamuru yoğururken biraz yağ dökün, çok güzel oluyor. Benim sirkem yok, yağ döktüm ben. Nasılsınız bacılarım, iyi misiniz? Yağlama bitti. Yağladım çok güzel. Bak böyle yağladım güzelce arkadaşlarım, canlarım. Elimi yıkayayım bir. Nasılsınız kardeşlerim, iyi misiniz? İnşallah iyidirsiniz. Pek yağmur yağıyor. Belçika'da çok yağmurlu hava. Rabbim hayırlı hayırlı bereketler versin ya Rabbim inşallah. 2023 gayri hayırlı bereketli geldi baya vaziyet. Şimdi pişireceğim can bacılarım bunu. Görüşelim. Fırına sokacağım. Pek güzel oldular. Yarım kilo undan azıcık fazlaydı. İşte 5 bardak vardı mayaladıydım. Bak şimdi bir tepsi oldu. Bir tepsi. Hoş geldiniz arkadaşlarım. Nasılsınız canlarım? İyi misiniz? Selamun aleyküm. Yükselin ev yemeklerine hoş geldiniz. Evime, mutfağıma, YouTube'uma. Azıcık hamur yoğurdum bak. Hemen yarım kilo. İçinde tuz var. Biraz yağ döktüm, maya döktüm. Bunu yoğurdum demitten size çekemedim arkadaşlarım. Burada peynirim var. Kıyısına kaşar rendeledim. Şurada normal peynirim var. Ağız açık gibi edeceğim. Bak şurada ıspanağım var. Bunları içine koyacağım arkadaşlarım. Gene burada benim haşhaşım var. Yağlayın burayı.
Böyle ince ince açacağım can bacılarım. Hamurum gayet güzel olmuş. İçine böyle bol haşhaşlı. Maydanoz etmedim peynirimin içine. Sade olsun diyerekten. Kaşar rendeledim biraz da. Böyle koyacağım bacılarım bak. Heh, böyle koydum, şöyle kıvıracağım onları. Şöyle dolandıracağım. Burasını da yapıştıracağım böyle. Şöyle düreceğim. Heh. Böyle yapacağım. Hamurumu alayım şu kıyıma. Tepsimi yağlayacağım biraz şöyle. İncecik böyle açıyorum can bacılarım, bak böyle. Böyle duruyorum, içinde yağlıyorum. Şöyle altına da koyacağım uçlarını, bak şöyle. Sade hamur değil bu, beklemesine hiç gerek yok. Mayalı hamur ettim, mayaladım ben bunu can bacılarım. Şimdi diyeceğim 10 dakika da dinlendireceğim ben bunu. Çok güzel oluyor, böyle güzelce oluyor.
Nasılsınız can bacılarım, iyi misiniz? Arkadaşlarım, bizi soracak olursanız çok şükür iyiyik. Cumartesi gün yolculuk var, Allah izin verirse Türkiye'ye gidiyorum. Rabbim nasip ederse inşallah. Türkiye'de evimden size paylaşım yapacağım inşallah. Sizden yardım bekliyorum can bacılarım. Abone olun, takip edin beni. Sade hamurum içinde tuz var, maya var. Az biraz yağ döktüm hemen. Ondan sonra süt döktüm, yoğurdum öyle. Böyle yapacağım can bacılarım. Yapayım, görüşelim.